Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuz arkadaşlar çok güzel ama çok güzel bir konu olan yaş problemlerinden olacak. Yaş problemleri güzel bir şekilde konu anlatımını yaptıktan sonra ilerleyen videolarda soru çözümlerini yine birlikte yapacağız. Hiçbir şüpheniz kalmasın. Çalışın, çalışın, çalışın. Çalışmayı kesinlikle bırakmayın. Hadi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, yaş problemleri demiştik. Hemen başlıyoruz. Bir kişinin yaşı ay hesabı gözetmeksizin yaşı neye eşittir? Yaşanan yıl eksi doğum yılı olarak bulunur. Şimdi küçük bilgi verdikten sonra yavaş yavaş sorulara başlayacağız. Yavaş yavaş. Hepsinin içerisinde notlarımız da var zaten. Sakın demeyin hocam bu mu sadece? Yok, devamı da var. Notlarımız soruların içerisinde devamı. Bak şurada not var, aşağıda not var gibi. Hemen soruya bakıyorum. Buna göre Hülya 2023 yılında kaç yaşındadır diyor. Hülya'nın doğum tarihi 1955'tir. Yaşını sorduğu için ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu ifadede ne çıkarıyorduk? Doğum yılını çıkarıyorduk. Yaşanan yıldan doğum yılını çıkardığımız zaman neyi buluruz? Yaşını buluruz. O zaman diyorum ki 2023 eksi 1955 ifadesi. Peki bu bize neyi verecektir arkadaşlar? 95, özür dilerim. 95 ifadesi. Bu bize neyi verecektir? Hülya'nın yaşını verecektir. Buradan 5, 23 de burada. Hocam 28 yaşındaymış Hülya Hanım. Aynen öyle. Başka bir şey yok şu an. Devam. İkinci soruyla devam. Bütün soru tarzlarını göstermeye çalışacağız burada. Semra ve annesinin doğum tarihleri sırasıyla A ve B'dir. Semra ve annesinin doğum tarihleri sırasıyla A ve B'ymiş. Buna göre C yılında yaşları farkı ne olur diyor. Yaşlar arasındaki fark nedir? Şimdi örneğin bu C yıl gitti değil mi? Bu C yıl gittiyse bunun artık yaşı A artı C olacaktır. Aynen öyle. Bu da C yıl gittiğine göre bunun yaşı da B artı C olacaktır. Bunlar arasındaki farkı soruyor. Yani A artı C eksi B artı C soruyor bana. Tamam, güzel. Bu eksi içeri dağıtalım. A artı C eksi B eksi C olur. C'ler birbirini götürür. A eksi B kalır. Demek ki iki kişinin yaşları arasındaki farklar eğer ki C yıl, yani örneğin 5 yıl geçerse bu ikisinin arasındaki yaş farkı yine ne olacaktır? Yine aynı kalacaktır. Yani A eksi B kalacaktır. Arasındaki fark 5 ise mesela 5 yıl sonra yine o fark ne olacaktır? 5 olacaktır. Çünkü A kişisi de 5 yıl gidiyor. B kişisi de 5 yıl gidiyor. Aralarındaki fark yine aynı kalacaktır. Ne artar ne azalır. Aralarındaki yaş farkı her zaman sabit kalır sevgili arkadaşlar. Devam, notumuza bakalım. Bir kişinin bugünkü yaşı x ise A yıl sonraki yaşı x artı A yıl önceki yaşı x eksi a'dır. Bugünkü yaşları toplamı x olan n kişinin A yıl sonraki yaşları toplamı x artı a çarpı n. Yani bu A yıl sonra gidiyor ya. Kaç kişidir? N kişi. O zaman n çarpı a şeklinde hesaplanır güzel arkadaşım. Önceki de eksi olacak aradaki işaret. Ona dikkat edelim. Şimdi örneğimize baktığım zaman bugünkü yaşları toplamı 48 olan 3 kişinin 6 yıl sonra Kaç kişilermiş hocam? 3 kişi. O zaman 3 kişi her biri 6 yıl gideceği için 3 çarpı 6 gidecektir bu yaşları toplamı. Kaç olacaktır? 18. Toplamdaki önceki yaşları kaçtı? 48. O zaman 48 ile 18'i toplamamız lazım. Kaça bölmemiz lazım hocam? Kaç kişilerdi ki? 3 kişilerdi. O zaman 3'e bölelim. 48, 18 daha ne yapar? 58. 8 de burada 64 yapar değil mi? Hatamız var mı? 48, özür dilerim 66 yapar. 66. Peki bunu kaça bölmemiz lazım? 3'e hocam. 66 3'e bölsen 22 yapacaktır sevgili arkadaşım. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. 3 kişinin 6 yıl sonraki yaşı dediği için 3 çarpı 6 dememiz lazım. Çünkü her bir kişi 6 yıl ilerliyor. Ondan dolayı. Devam edelim diğer sorumuzla. Bir annenin yaşı 42 ve iki çocuğun yaşları toplamı 18'dir. Bir tane çocuğu varmış. Yaşları toplamı 18'miş. Tamam. Buna göre kaç yıl sonra? Kaç yıl sonra? Bilmiyorum ki, x yıl sonra o zaman. Annenin yaşı çocukların yaşları toplamının 2 katıdır. Şimdi kaç yıl gideceğiz arkadaşlar? X yıl. O zaman anne de x yıl gidecek. Yani 42 artı x olacaktır. Bu ifade eşittir. Çocukların yaşının 2 katı demiş ya. Yaşları toplamı kaçtı hocam? 18'di. Her biri x yıl yaşlanacak ya, artı 2x demem lazım. Her biri 2 yıl, özür dilerim, x yıl gittiği için 2 kişi olduklarından dolayı 2 çarpı x'ten 2x yaşlandı. Bak burası çok önemli. Bunu yazmak önemlidir. Geldim 42 artı x'i yazdım. Eşittir. 2 çarpı 18 hocam 36 artı 2 çarpı 2x'ten 4 tane x. Güzel. Bunu bu tarafa attım. Şunu şu tarafa attım. Peki ne olur buradan hocam? 3 tane x ifadesi eşittir 6'ya. X'imizin kendisi eşittir 2. Bize neyi soruyor? Kaç yıl sonra zaten biz zaten x'i istiyorduk. X'imiz kaçmış? 2. 2 yıl sonra bu annenin yaşı çocukların yaşlarının toplamının 2 katı olacaktır sevgili arkadaşlar. Sıkıntı yoktur umarım çünkü biz devam ediyoruz. Not kısmına geldik. Bir kişinin bugünkü yaşı x. Bu kişi A yıl önce doğmuş olsaydı yaşı x artı A. A yıl sonra doğmuş olsaydı yaşı x eksi A olurdu. Bu önemli bizim için. İki kişi arasındaki yaş farkı sabittir. Az önce bahsettiğim gibi. İki kişi arasındaki yaş farkı her zaman sabittir. Şimdi bu sorumuza bakalım. Ela 3 yıl önce, Fatih 5 yıl sonra doğmuş olsa da yaşları eşit olacaktı. Şimdi ne demiştik? Bu kişi A yıl önce doğmuş olsaydı yaşı x artı A. Buna ne diyelim? Ela'ya x diyelim. Fatih'e y diyelim. Tamam mı? 3 yıl önce doğsaydı ne demiştik arkadaşlar? X artı A. O zaman x artı 3 ifadesi. X artı 3 ifadesi neye eşitmiş acaba? Fatih 5 yıl sonra doğmuş olsaydı.
Sonra doğsaydı ise x eksi a, yani ifademiz neydi hocam? Y idi. O zaman y eksi 5 ifadesine eşittir. Tamam. İkisinin bugünkü yaşları toplamı 54 olduğuna göre Ela'nın yaşı. Yani x artı y'yi bize söylüyor. Kaçmış? 54 olduğuna göre. Tamam. Gelelim şuraya bir düzenleme yapalım. Ne yapalım? Şu 5'i bu tarafa atalım. X artı 8 oldu değil mi? Neye eşittir hocam? Y'ye. Tamam, bunu gelip yerine yazalım. Artık y gördüm. Her yere x artı 8 yazabilirim. X'imiz zaten vardı hocam. Y yerine x artı 8 yazdım. Bravo. Eşittir 54 sayısına. Burada da 2x oldu. Bunu bu tarafa gönderdim. Kaç kaldı arkadaşım? Hemen söyle bana. 46 kaldı. Bravo sana. X'imiz peki kaçtı buradan? 23'tü. Bize neyi soruyor? Ela. Ela kimdi? X'ti. Demek ki X kaçmış? 23. Ela 23 yaşında olacaktır sevgili arkadaşlar. Umarım herhangi bir problem yoktur. Çünkü biz devam ediyoruz. Bir babanın yaşı ikişer yıl arayla doğmuş 3 çocuğunun şimdiki yaşları toplamına eşittir. Şimdi ikişer yıl doğmuş ya bunlar. Birinci çocuğa diyelim. Birinci çocuk X olsun. İkinci çocuk 2 yıl fark var ya, X artı 2 olsun. Üçüncü çocuk ise <clears throat> 2 yıl fark var, X artı 4 olsun. Tamam. Bundan dolayı babanın yaşı ne olacaktır? 3 çocuğun şimdiki yaşları toplamına eşittir. O zaman babanın yaşı. Şuraya da baba yazalım. Baba. Üçünün toplamı 3x artı 6 olacaktır sevgili arkadaşlar. Tamam, bunu da yazdık. Her şeyi yazdık. 2 yıl önce babanın yaşı küçük ve ortanca çocukların yaşları toplamının 2 katıydı. Hemen babanın yaşını 2 yıl önceye götürdüğüm zaman ne olacaktır arkadaşlar? 3x hocam artı 4. Çünkü buradan 2 çıkarmak durumundayız. Önce dediği için. Tamam, bu ifade eşitmiş. Neye? Küçük ve ortanca çocukların yaşları toplamının 2 katı. 2 yazdım. Küçük çocuğun yaşı kaç? Hocam x. <clears throat> Kusura bakmayın. Küçük çocuğun yaşı x'ti. Evet. Bundan 2 çıkardım. Bravo sana. Peki ortanca çocuk neydi? X artı 2. Artı x artı 2. Bir de bundan ne çıkaracaktım? Hocam yine 2 çıkaracaktık. Niye? Çünkü 2 yıl önce her biri gidiyor. Çok güzel. 3x artı 4 ifadesi eşittir. 2 çarpı şu 2 ile şu 2 birbirini götürdü. X, x de hocam 2 tane x. Bir de neyi vardı? Eksi 2'si vardı. Unutmayalım. Bravo. Şimdi düzenleyebiliriz. 3x artı 4 ifadesi eşittir. 2 çarpı 2x'ten 4x. 4 çarpı, özür dilerim, 2 çarpı eksi 2'den eksi 4. Şunu şu tarafa attım. Şunu şu tarafa attım. X'imizin kendisi kaça eşittir? 8'e. Peki bize neyi soruyor? Büyük çocuğun bugünkü yaşı. Bak üçüncü çocuk en büyüğüydü. X artı 4. X'imiz kaçtı? 8. O zaman 8 artı 4'ten cevabımız kaç olacaktır sevgili arkadaşlar? Hocam 12 olacaktır. Aynen öyle güzel arkadaşım. Umarım bu soruyu da güzel bir şekilde anlamışsındır. Çünkü biz devam ediyoruz. Bir kişi doğduğunda 0 yaşındadır. Bu kişinin doğmasına n yıl varsa eksi n yaşındadır. Çok önemli bir soru. Eksi n yaşındadır. Doğmasına mesela 5 yıl var. O zaman eksi 5 yaşında diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Filiz ve Selin'in bugünkü yaşları toplamı 48'dir.
Yine buna bir x, buna bir y diyelim. O zaman x artı y'miz kaçtır? Şuraya yazalım. X artı y'miz eşittir 48. Tamam. Filiz doğduğunda Selin 8 yaşında. Filiz daha yeni doğmuş. O zaman buna bir isim verelim. Bu ne olsun? Zaten x'ti değil mi? Özür dilerim, bunu silelim. Birbirinin türünden yazabiliriz çünkü. Filiz yeni doğmuş, bu x olsun. O zaman Selin'e ne diyeceğiz? 8 yaşında olduğuna göre 8 yaş daha büyüktür. O zaman buna x artı 8 diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bu ikisinin toplamı kaçmış? 48'miş. O zaman 2x artı 8 ifadesi eşittir 48'e. Bunu bu tarafa gönderdim. 2x eşittir 40'tan. X'imizin kendisi kaça eşittir? Hocam 20. Bize neyi soruyor? Filiz'in bugünkü yaşı kaçmış arkadaşım? X. X kaçtı? Hocam 20. O zaman 20'yi yapıştırabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, örnek 77'de devam ediyoruz. Ezgi ve Merve'nin bugünkü yaşları toplamı 28'miş. Ezgi Merve'nin yaşında iken Ezgi'nin yaşı Merve'nin yaşının 5 katıydı. Şimdi Ezgi diyelim, Merve diyelim bir de. Ezgi, Merve. Ezgi ne dedim? X olsun, burası da Y olsun arkadaşlar. Ezgi Merve'nin yaşında iken diyor. O zaman ne olacak burası? Y. Ezgi Merve'nin yaşında iken Ezgi'nin yaşı Merve'nin yaşının 5 katıydı. O zaman bu 5'te 1 olacak. Yani Y bölü 5 ifadesine eşit olacak sevgili arkadaşlar. Çünkü soru bana onu söylüyor. Aradaki yaş farkı her zaman birbirine eşitti. O zaman x eksi y ifadesi eşitmiş. Y eksi y bölü 5 ifadesi. Bu her zaman birbirine eşittir sevgili arkadaşlar. 5 çarpı y'den 5y eksi y 4y yapar değil mi? Yazıyorum şuraya. X eksi y eşittir 4y bölü 5. İçler dışlar çarpımı yaptım. 5x eksi 5y hocam. Aynen öyle. Eşittir 4y. Güzel. Bu tarafa attım. Ne oldu arkadaşım? 5x ifadesi. Şuraya yazamıyorum. 5x ifadesi eşittir 9 tane y ifadesi. Peki biz neyi biliyorduk? İkisinin bugünkü yaşları toplamı x artı y idi. X artı y ifadesi eşittir 28'e. Peki biz kimi hangisinin yerine yazabiliriz? İstediğimizi yazalım. Bizden Merve istediği için y'yi bulmamız lazım ya. O zaman x'i çekelim. X neye eşittir? X ifadesi eşittir 9y bölü 5. O zaman x gördüğüm her yere bunu yazabilirim. 9y bölü 5 artı y ifadesi eşittir kaça? 28 hocam. 5 çarpı y'den 5y 9 daha 14y bölü 5 ifadesi eşittir 28'e. Çok güzel. 14'e böldüm 1, 14'e böldüm 2. 5 çarpı 2 10. Demek ki y kaça eşitmiş hocam? 10'a eşitmiş. Bizden kimi istiyordu zaten? <clears throat> Merve yani y. O zaman kaç bulduk? 10 bulduk sevgili arkadaşlar. Yaptığım adımları teker teker dikkatli bir şekilde izlersen herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum sevgili arkadaşım. Diğer soruya geçebiliriz. Fatih var, Garip var ve Hasan'ın bugünkü yaşları toplamı 86'dır. Tamam. Üçün yaşları toplamı 86'mış. Fatih doğduğunda o zaman Fatih kaç yaşındadır? Fatih doğduğunda 0 yaşındadır. Hasan 6 yaşındaydı. Hasan 6 yaşında. Ve Galip'in doğmasına 4 yıl vardı. O zaman galiba biz az önceki nottan bahsettik ya. Kaç yaşındadır? Eksi 4 yaşındadır güzel arkadaşım. Peki bunları tek bir türde yazabilir miyiz? Evet. Nasıl yazacağız hocam? Örneğin şuna x desem. Özür dilerim, şuna x diyebilirim. Fark eden bir şey yok. Şuna x dedim ya. Bu kaç fazlası arkadaşlar? Hasan kaç fazlası? Hocam 10 fazlası. X artı 10 olacaktır o zaman. Peki Fatih kaç fazlası oluyor arkadaşlar bunun? 4 fazlası hocam. X artı 4 yazabilirsin. Bu üçün toplamı kaçmış? 86'ymış. Topladım 3x artı 14. 3x artı 14 ifadesi eşittir 86. Bunu bu tarafa gönderdim. 3x eşittir 72 ifadesi. Her tarafı 3'e böldüm. X'in kaç çıktı? 24 çıktı. Peki bizden ne isteniyor? Fatih'in bugünkü yaşı x artı 4 değil miydi? Evet. 24 artı 4'ten kaç yapar? Hocam 28 yapar. Aynen öyle. Bravo sana. Tebrikler tek kelime. Bu arada PDF'i isteyenler hemen yorumlar kısmına belirtebilir sevgili arkadaşlar. İster çözümlü ister çözümsüz sizlere ulaştırabilirim. Bu arada da abone olmayı unutmuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bunları söyleye söyleye dilimize tüy kalmadı ama. Adanın yaşının 2 katı Ege'nin yaşının 3 katına eşittir. Şimdi Ada var. Bir de Ege var. Şunları yazdım. Adanın yaşının 2 katı Ege'nin yaşının 3 katına eşittir. Demek ki Ada 3x'miş, Ege 2x'miş. Hemen kontrol edelim. Adanın yaşının 2 katı 6x yapar. Ege'nin yaşının 3 katı hocam 6x yapar. Aynı, tamam, sıkıntı yok. Tamam. Bunu güzel bir şekilde yazdım. Ege Adanın yaşına geldiğinde ne olacak arkadaşlar? Ege Adanın yaşına geldiği zaman 3x olacaktır. Bu aynı şekilde bir x ilerleyeceği için bu ne olacaktır hocam? 4x olacaktır. Yaşları toplamı 35. O zaman şu x'in toplamı 35. Yani 7x eşittir 35 olduğuna göre x'imiz buradan kaçtır hocam? 5'tir. Peki bize neyi soruyor? Adanın bugünkü yaşı. Adanın bugünkü yaşı kaçtı? 3x diye. Gelip yerine yaz. 3 çarpı 5'ten cevabım kaç olacak? 15 olacaktır sevgili arkadaşım. Ne kadar da basit değil mi? Devam o zaman. Özkan 18, Sevgi x yaşındadır. Sevgi 2x artı 6. Özkan 18. Şunu yazayım. 18. Sevgi kaç yaşındaymış? X yaşındaymış. Sevgi 2x artı 6 yaşına geldiğinde. Peki bunun 2x artı 6 yaşına gelmesi için buna ne eklenmesi lazım? Kaç yaş eklenmesi lazım hocam? X artı 6 ile eklenmesi lazım. Bravo sana. Çünkü şu ikisinin toplamı 2x artı 6 olur. Çok güzel. Özkan'ın yaşının x cinsine. Bu da aynı şekilde x artı 6 ile gitmeyecek mi? Evet. O zaman burası 10x, 18 artı x artı 6 yaşında olacak. Toplasam bunları 18 6'da hocam 24 artı x'e dönüşür. Bunun da yaşı sevgili arkadaşım. Hangi şıkkımızda var? Bursa şıkkımızda bu sorunun doğru cevabı mevcuttur. Devam ediyoruz o zaman.
Diğer örneğimizde. Bugünkü yaşları 4 ve 7 ile orantılı. Bak bütün soru bankalarda bu tarz sorular sizin karşınıza çıkar. 4 ve 7 ile orantılı dediği zaman biz bundan alacaktık orantılı dediği zaman hocam doğru. Doğru orantılı. Aynen öyle. İki kardeşin o zaman ben buna ne diyeyim? 4K, 7K. İki kardeşin 3 yıl sonra yaşları 5 ve 8 ile orantılı olmuş. Bak ilk önce 4K 7K'ydı. 3 yıl sonra o zaman her birine ben buna 4K diyorum. Kaç yıl ekleyeceğim? Hocam 3 yıl. 4K artı 3. Bölü demem lazım. Diğeri kaçtı hocam? 7K. Buna da 3 yıl eklediğim zaman bu oran kaça dönüşüyormuş? 5 bölü 8'e. Biz burada ne istiyoruz? K'yı istiyoruz. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. 8 çarpı 4'ten 32K hocam. 8 çarpı 3'ten hocam 24. Eşittir bu ifade. 7 kere 5'ten 35 K. 5 kere 3'ten hocam 15. Artı 15. Peki bunu bu tarafa gönderdim. Hocam 3K kaldı. Aynen öyle. Bunu bu tarafa gönderdim. Kaç kaldı arkadaşım? Hemen söyle bana. 9 kaldı hocam. K kaça eşittir hocam? 3'e eşittir. Peki biz ne istiyorduk? İki kardeşim bugünkü yaşları toplamı. 4K artı 7K 11K yapacak değil mi? Kaç bulmuştuk? 3. O zaman 11 çarpı 3'ten cevabım kaç olacak? 33 olacaktır sevgili arkadaşım. Ne kadar da basit. Tüm soru bankalarda karşısına mutlaka mutlaka çıkacaktır. Ahmet ve Tuna'nın yaşları ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Doğum tarihleri toplamı 4025'miş. Ahmet 4 yıl önce, 4 yıl önce diyor bak. 4 yıl önce dediği zaman biz ne dedik? Ahmet x desek buna x artı 4 olur. Tuna 7 yıl sonra doğmuş olsaydı yaşları eşit olacaktı. Eşittir o zaman. Eşittir. Tuna'ya y dedik. Y olsun. Y eksi 7 eşit olacaktır sevgili arkadaşım. Şunu bu tarafa gönderdim. Bunu bu tarafa gönderdim. Y eksi x ifadesi kaça eşit oldu arkadaşım? Hemen söyle bana hocam 11'e. Demek ki yaşlar arasındaki fark kaça eşitmiş? Hocam 11'e eşittir. O zaman ben Ahmet'e A yıl desem. Tuna kaç olacak hocam? Tuna A olacak. Peki buraya kaç bak? Arasındaki fark 11 olduğuna göre buraya A artı 11 demem lazım ki arasındaki fark 11 kalsın. Anlaşıldı mı bak? Tuna Ahmet'ten daha büyük olması lazım. O zaman bu eşitlik şimdi sağlanır. A eşittir A artı 11. Peki ikisinin doğum tarihleri bu değil mi arkadaşlar? Artık buldum bunu. Bunların toplamı kaçtır? 4025. O zaman toplayalım. 2A artı 11 ifadesi eşittir 4025'e. 11'i bu tarafa attım. Ne oldu arkadaşlarım? 2A. Şuraya yazayım. 2A ifadesi eşittir. Çıkarsam 2014 yapar değil mi? Her tarafı 2'ye, özür dilerim 4000. Her tarafı 2'ye bölsem arkadaşım A'nın kendisi kaça eşittir? Hocam 2007 eşit. Tamam, A'yı bulduk.
Demek ki doğum tarihi kaçmış? Buymuş. Buna göre Tuna 2024 yılında kaç yaşındadır? 2024 yılı. Ne yapmamız gerekiyor? Çıkarma işlemi yapacağız hocam. Başka bir şey yok ki. 2024'ten neyi çıkarmamız lazım? Hocam 2007'yi çıkardığım zaman kaç kadar arkadaşlar? 17. Demek ki kimin yaşı olacaktır? Tuna'nın yaşı olacaktır sevgili arkadaşlar. Zaten Tuna'ya A demiştik. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Eğer ki bize Ahmet'i deseydi 2007'yi bulduk ya, bunun üstüne 11 ekleyecektik. 2018 olacaktı. 2024-2018 arasında 6 yaş farkı var. Demek ki 6 zaten cevaplarda olmadığına göre zaten Ahmet'i bize sormamıştır. Devam ediyoruz. Diğer örneğimize. Arda ve Kayra'nın bugünkü yaşları toplamı 37'ymiş. Tamam. Arda ve Kayra'nın bugünkü yaşları toplamı 37. Tamam. Arda Kayra'nın yaşına geldiği zaman. Şunu Arda diyelim. Arda, Kayra. Buna X diyelim. Buna ne diyelim arkadaşlar? Y diyelim. Diyor ki Arda Kayra'nın yaşına geldiği zaman. Kayra kaç yaşında? Y. O zaman burası Y olacaktır. Tamam. Geldiğinde Kayra 38 yaşında olacaktır. 38. Demek ki Kayra burada kaçmış? 38. Peki ben ne demiştim size? Yaş farkları her zaman birbirine eşittir. Yaş farkı. Y eksi X ifadesi. Y eksi X neye eşittir hocam? 38 eksi Y eşittir. Aynen öyle. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Tekrar söyleyeyim. Yaş farkları her zaman birbirine eşittir. Yani Kayra ile Arda'nın o zamanki yaş farkı ile bu zamanki yaş farkı birbirine eşittir. Sabittir, değişmez. Y eksi X dedik. O zaman eşittir 38 eksi Y'ye. Bunu bu tarafa gönderdim. Ne oldu? 2 tane Y eksi X ifadesi eşittir 38 hocam. Aynen öyle. Peki bugünkü yaşları toplamı kaçtı hocam? X artı Y o da 37 idi. X artı Y o da eşittir 37 idi. Bravo sana. Bunları topla. Bunlar birbirini götürdü. Evet. 2'ye Y daha hocam 3 tane Y. Kaça eşittir? 38, 37 daha 60, 75 değil mi? Her tarafı 3'e bölsem Y'nin kendisi kaça eşittir hocam? 25'e eşittir. Peki bize neyi soruyor? Arda'nın bugünkü yaşı. Arda X'ti. Peki X'i bulalım hemen. 25'i buraya gel yaz. X'e kaç kalıyor hocam? 12 kalıyor. Aynen öyle. Sıkıntı yok. Arda'nın yaşını güzel bir şekilde bulduk. Sıkıntı olmayacağını zaten biliyordum. Bu sorular senin için çerez. Ferah ve annesinin bugünkü yaşları oranı 1 bölü 2'ymiş. O zaman buna x, buna 2x diyebiliriz. 6 yıl sonra yaşları oranı kaçmış? 9 bölü 16. 6 yıl gidelim. X artı 6 olur burası. Bunun için 6 yıl gideceğim. 2x artı 6 olacak. Bravo sana. Eşittir 9 bölü 16'ya dönüşüyormuş. İçler dışlar çarpımı yapalım. 16x artı 16 çarpı 6 ne yapar? 96 mı yapar?
60, 36, 96. Aynen öyle. Eşittir. 9 çarpı 2x'ten hocam 18x. 6 çarpı 9 54 artı 54 yap. Bunu bu tarafa gönderdim. Hocam 2x kaldı. Eşittir. Bunu bu tarafa gönderdim. 96'dan 54 çıkarsam 42 kalır değil mi? 42. Peki her tarafı 2'ye bölsem x'imiz kaçtır? Hocam 21'dir. Peki bize ne soruyor? Ferah'ın bugünkü yaşı. Ferah ne demiştik? Hocam x demiştik. Bir tane x'ti. O zaman x kaç bulduk? Hocam 21 bulduk. Aynen öyle. Sıkıntı yok demiştim. Son sorumuza geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Bir baba ile oğlu arasındaki aşağıdaki konuşma geçmiştir. Baba diyor ki ben doğduğumda babam 28 yaşındaydı. Bu daha çocuğun babasıdır. Peki oğul diyelim. Oğul, baba, bir de dede varmış işin içinde. Dede. Baba diyor ki ben doğduğumda babam 28 yaşındaydı. Bu x olursa arkadaşlar bu ne olur? X artı 28 olur. Zaten bu daha doğmamıştır. 0 yaşındadır. Oğlu da diyor ki o halde bunun oğlu ben doğduğumda dedemin yaşı ile senin yaşının toplamı 28 idi. O zaman şu sıfırdı zaten. Bu da hep doğmuş olsun. İkisinin yaşları toplamı kaç diyor? 78 idi. X artı x artı 28 ifadesi kaça eşittir sevgili arkadaşlar? 78'e eşit. Peki burada ne oldu? 2x ifadesi. Bunu bu tarafa gönderdim. Eşittir 50'ye. X'imiz kaçmış? Hadi hemen söyle. 25'miş. Ne diyor bize? Dede ile torun yaşları farkı. Şimdi x 25'tir ya. Dedeyi bulalım hemen. 25 artı 28 ne yapar? 53 yapar. Peki torun o zaman kaç yaşında? 0 yaşında. 53 eksi 0'dan cevabımız kaç olur? 53 olur sevgili arkadaşlar. Çünkü daha torun doğmamış o zamanda. Anlaşıldı mı? Evet, anlaşılmıştır. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, yaş problemiyle ilgili çok güzel sorular çözdük. Ve sizin de emeğiniz oldu bunda. Sizler de katıldınız, ben biliyorum. Tek başıma değildim burada. Siz ne yapıyorsunuz? Elinizdeki kaynaklardan, elinizdeki notlardan ne yapıyorsunuz? Bunlarla ilgili sorular çözüyorsunuz. Videoların devamı olacaktır sevgili arkadaşlar. Problemlerle ilgili, yaş problemleriyle ilgili testler çözeceğiz. İki tane testimiz olacak sevgili arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz. Hepinizi seviyorum. İyi çalışmalar.